Evet, ünlü içerik üreticisi ve yayıncı Can Sungur'la beraberiz. Can Sungur.
Ünlü içerik üreticisi deyince Maraş dondurması gibi oldu biraz ama.
<laughs> Yani içeriklerin özel, özgün ve kendine ait olduğu için aslında biraz daha orada söylemek istedim.
Eyvallah, sağ olasın.
Game Jam etkinliğini nasıl buldun? Öncelikle onu bir sormak isterim. Gençlerle buluşmak nasıl bir duygu?
Valla Game Jam etkinliğinin tabii ben şey tarafındaydım, konferans tarafındaydım. Mobille alakalı bir oturumumuz vardı. Hyper Casual sektörü Türkiye'de çok büyümüştü, küçülmeye geçmiş. Bu küçülmenin sonucunda da şu an Hyper Casual'da pişmiş çocuklar işte belki bugün bu Jam'de belki sektörde devam edenler PC'ye veyahut da işte PC oyunları da mobile gelmesi tarzında bir işe giriştiler. Onları konuştuk. Kıymetli bir değerlendirme oldu bence. Bilhassa reklamcılık tarafından da arkadaşlar vardı. Yani işin matematiğini de anlattılar. Kıymetli oldu.
Süper. İş biraz da PC tarafına dönecek gibi duruyor. Özellikle Hyper Casual'dan çıkacak. Senin bu noktada özellikle eski oyunları da bilmenle birlikte yeni olarak Türklerin Türkiye'de oyun sektörüne getirmesi gerektiklerini ne olarak görüyorsun? Bir de ileride gençlere yönelik projelerin var mı? Gençlerle ortak bir şeyler yapmayı düşünüyor musun? Onlarla ilgili fikirlerini merak ediyorum.
Yani bizim ülkede yakalamamız gereken globaldeki indie standartlarını yakalamamız gerekiyordu. Bağımsız oyun standartlarını. Ben geçen sene itibariyle gençlerin bunu yakaladığını görüyorum. Bana gönderilen oyunlarda da onu görüyorum. Eskiden böyle bir şey durumumuz vardı. Ya işte bunu da bizim kardeşler yapmış falan, hani böyle bir, anladın mı? İlkokul müsameresine kızamazsın ya, öyle bir tavrımız vardı bizim. Şimdi adam yapmış oyunu, geliyor, eleştiriyorsun, eleştiriyi de anlıyor. Oyununu geliştirmekte kullanıyor. Swarm Grinder diye bir oyun gönderdiler. Mesela bir önceki indie fuarlarından bir tanesi demiştim ki arkadaşlar bak şunlar şunlar eksik. Adam eklemiş, üstüne bir de kat çıkmış gelmiş. Yani akıllı çocuklar artık. Şimdi eskiden çok böyle şeydi. Biz de işte kendi imkanlarımızla falan takılıyorlardı. Dur abi, acındırma kendini. Herkes kadar senin de imkanın var. Şimdi daha aslan gibi oyununu sahiplenip düzgün yapan kitleler görüyoruz. Özgüvenli çocuklar görüyorum karşıda. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Gençlerle ilgili projem var mı diye soruyorsun. Orada da bir şeyim yok abi. Gençlik Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı değilim. Haliyle bir şeyim yok yani.